Bir gün sallallahu aleyhi ve sellem teheccüd namazı kılıyor. Maide suresinin şu ayetine geliyor Efendimiz aleyhisselam. Tekrarlıyor defaiyetle.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Tekrar tekrar söylüyor ama sallallahu aleyhi ve sellem başlıyor ağlamaya. Ayeti kerime şöyle: şayet sen onlara azap edecek olursan onlar senin kulların, dilediğini yaparsın. Ama affedersen ya Rabbi onları, sen azizsin, buna güç yetirensin, hikmet sahibisin. Efendimiz Aleyhisselam defayetle ağlayınca Allah Azze ve Celle Cibril'i gönderiyor. Git ona sor, niçin Muhammed ağlıyor böyle? Cibril geliyor, diyor ki ey Muhammed, Allah Azze ve Celle soruyor, sen neden böyle ağlıyorsun? Efendimiz direkt diyor ki ümmeti ümmeti. Cibril Cenab-ı Hakk'a çıkıyor, diyor ki ya Rabbi ümmeti için ağlıyormuş. وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Muhakkak ki Rabbin sana istediğini verecek ey Muhammed ve sen razı olacaksın. Ümmetin hususunda Allah seni razı edecek ey Muhammed diye Cibril bu müjdeyle Efendimiz'e gelince Efendimiz Aleyhisselam'ın o mübarek gözyaşları sevinç gözyaşlarına dönüşüyor ve öylece bitiyor.